Türkiye'nin en dinamik S T K'sının yönetim kurulu başkanı. Stüdyomuzda şu an solumda efendim İOSİD Yönetim Kurulu Başkanı, o dinamik, o aksiyoner başkan Sayın Ahmet AKKAYA burada, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hasan Bey.
Evet e, başkanım, e, daha önce de İOSİD'i konuştuk. Çok önemli tespitleriniz oldu. Sanayi penceresine farklı fokuslandığımız yayınlar oldu. Önce çok konu başlığımız var. İOSİD'le başlayalım mı? Ekran başında hiç e, bilmeyen olabilir izleyicilerimiz arasında. İOSİD'i biraz tanıyalım mı sizden?
Memnuniyetle tüm izleyicilere saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Yönetim kurulumuz üyelerimize burada selamlarımı yolluyorum. İkitelli Organize Sanayi Bölgesi, İş Dünyası S T K'sı olarak bu bölgenin sorunlarını, iş dünyasını bir araya getirerek dostluğu, işbirliği, kardeşliği, kucaklaşmayı bir arada barındıran bir S T K'yız.
Biraz ahilikten beslen.
Evet, genç ve dinamik bir S T K'yız.
Müthiş.
Üyelerimiz gençtir, vizyonerdir. Hı. Üyelerimiz ve yönetim kurulu üyelerimiz hepsi böyle başarılı iş insanları. Gelecek vadeden kardeşlerimizle bir yolculuğa çıktık. Çok güzel, dinamik bir çalışmayla Hı. bu pandemi döneminde bile Hı. biz hiç durmadan farklı konularda Zoom üzerinde olsun bir araya gelemesek gündemleri konuştuk.
Hı hı. Hep gündem belirlediniz. Hı hı.
İkitellinin sorunlarını konuştuk.
Hı hı.
Üyelerimizin sorunlarını dile getirdik.
Evet.
Bu konuda çalışmalarımız devam etti.
Ne güzel. Peki e, asıl soruyu soralım o zaman. Siz bayağı bir aksiyon aldınız pandemide. Sorunları dinlediniz, gündem oluşturdunuz, Zoom yayınları yaptınız. Ya da açılma sonrası, virüs sonrası Türkiye'yi, sanayi, ticareti konuştunuz belki ama e, İkitelli esnafı pandemiyi nasıl geçirdi? Yani sanayici nasıl geçirdi? Ne kadar etkilendi? Nasıl bir bilanço var ortada sizce?
Şimdi bu salgın dönemi tüm ülkemizi ve dünyada herkes bunun bir bedelini ödedi.
Evet, net.
Ne?
İsviçre bile.
Tabii tabii dünyada. Şimdi İkitelli'deki sanayicimiz de esnafımız da aynı şekilde kendi çapına göre bir sıkıntılar yaşadı.
Hı. Evet.
Ama İkitelli'de çarklar durmadı.
Hı hı.
Sürekli e, sanayi çalıştı, üretti.
Üretimde hiçbir sıkıntı olmadı mı baş?
Ürendi, üretimde oldu ama çok fazla bir sıkıntı olmadı.
Mart döneminde mi?
Tabii sıkıntılar şöyle oldu.
İlk.
Ham madde fiyatları arttı.
Hı hı hı. Bir bekleme yaşandı yani.
Sanayicimiz zaman zaman ham madde bulamadı.
Evet.
İthal girdilerden naylonlar yükseldi. Hı. Gerçekten bir ham madde sıkıntısı yaşandı.
Evet.
Herkes bir bedel ödedi. Herkes, bütün sanayici, esnaf bir yara aldı. Yani.
Hı hı hı.
Ama İkitelli çok bunda fazla etkilenmedi.
Hep rantable'dı.
Aynen.
Devam etti.
Aynen devam etti.
Peki şu anda o zaman izleyicilerimiz adına empati yaparak soracağım ben soruları, merak ediyorlar çünkü. O zaman İkitelli organize sanayinde şu anda pandemi öncesindeki üretim performansı devam ediyor o zaman dediğinize göre aşağı yukarı.
Devam ediyor.
Hı.
Şu an İkitelli'yi biz her zaman şöyle anlatıyoruz. Dünyanın en büyüklerinde Türkiye'nin en büyük bir numaralı organize sanayi ülkemizin üretim dinamosudur burası.
Evet. Evet.
Şimdi burada bir potansiyel var. Hı. Biz S T K olarak bu potansiyeli görüyoruz.
Bu potansiyeli ülkemizin ekonomisine katkı sağlamak adına nasıl projeler hazırlayabiliriz? Bu sürekli bunları dile getiriyoruz.
Ama siz defans da yapıyorsunuz. Yani proje üretme, yeni vizyon açmadan öte. Yani onların e, aslında söylemlerinizden şu da çıkıyor. Onların işte psikolojisini, performansını, motivasyonunu da çok gündeme getiren bir S T K'sınız siz. Defans da yapıyorsunuz.
Şimdi Hasan, Hasan Bey, biz farklı bir S T K'yız. İOSİD dediğiniz zaman Ar Ge, proje hı hı. ve eğitim odaklı çalışan, hı hı. sürekli projeler hazırlayan, dinamik, bizim her zaman üyelerimize vaat ettiğimiz şeyler var.
Evet. Hı hı.
İki telliyi dünyaya tanıtacağız, dünyayı iki telliye tanıtacağız. İki tellideki sanayiciyi dünyaya açacağız. Hı. İhracata yönlendireceğiz.
Hı hı hı.
Biz bu pandemi döneminde üyelerimize bedelsiz danışmanlık hizmetleri verdik.
Hı hı hı.
Hukuk alanında, devlet destekleri alanında, hı hı. işini geliştirme alanında, İngilizce öğrenip ihracatı nasıl yapabilir?
Hı hı hı.
Teknoloji alanında teknolojiye nasıl yönlendirebiliriz?
Dünya standartlarındaki firmaları düşündünüz yani.
Evet, biz diyoruz ki kendini yenilemeyen geride kalır, geride kalan yok olur.
Bertaraf olur.
Çağa ayak uydurmamız lazım. Hı hı. Pandemi döneminde önce farklı bir dünya vardı, şimdi farklı bir dünya var. Geçti.
Başka bir yere evriliyor başkanım.
Evet, yeni bir yeni bir dünyaya merhaba dedik. Yeni bir hayat. Psikolojik olarak da ödedik, ekonomik olarak da ödedik, hı hı. sosyal olarak da ödedik. Yani bu salgının bir bedelini ödedik.
Tabii.
Ama yeni bir dünya düzeni kuruldu. Her şey yenide, kartlar yenide karıldı. Yani
Yani ihracat yapmayan, İngilizce bilmeyen, hukuki danışmanı olmayan, devlet teşviklerini bilmeyen firmaları zor günler bekliyor diyorsunuz. Doğru mu anladım sizi?
kendini geliştirmeyen, hı hı. çağa ayak uyduramayan, yeni bu dönüşüme ayak uyduramayanlar elbette geride kalacak hı. ve yok olacak. Biz de buna öncülük yapıyoruz. Buradaki sorunları dile getiriyoruz.
Hı hı.
İOSİD olarak her zaman iki tellinin sanayicinin sesi oluyoruz. Hı hı. Onlara öncülük yapıyoruz. Devletle kurumlarıyla arasında bir köprü görevi görüyoruz.
Evet, müthiş.
Biz bu çalışmaları yapıyoruz. Amacımız burada bu potansiyeli ülkemizin ekonomisine nasıl kazandırırız?
Kazandırmak. Sisteme dahil etmek. Peki baş...
Sanayicimizin nasıl kendini geliştirmesine fayda olabiliriz? Nasıl öncülük olabiliriz? Hı hı. Biz yurt dışında temsilcilikler açıyoruz. Beş ülke, ülkede temsilcilik açtık.
Şu an
Sürekli bu pandemi olmasına rağmen Zoom üzerinde yabancı ülkelerle e, Zoom e, toplantıları yaparak hı hı. ticareti geliştirdik. Üyelerimiz de birbiriyle ticareti geliştirdik.
hangi ülkeler merak ettim. Nasıl konumlandığınızı merak ettim. Beş ülke hangisi başkanım?
Rusya, e, Ukrayna, e, Kosova, Almanya ve e, İran.
Hı hı. Olması gereken Rusya. Bekliyordum. Ukrayna. Hı hı. İran.
Burada temsilcilikler açtık. Burada temsilciliklerimiz var. Bizim üyelerimiz bu ülkelere gittiği zaman orada karşılanıp ondan sonra orada pazarlamasını yapmaya yardımcı olacak e, temsilcilikler, temsilcilerimiz var.
Hı hı.
Hı hı. Biz aynı şeyi yurt içinde de düşünüyoruz. Hı hı. Yurt içinde de geziler düzenleyerek hı hı. ticareti gelişmesini, sanayicilerimizin pazarını genişletmesi adına yardımcı oluyor.
Peki iç pazarda da o zaman sizin başkanım tespitleriniz var ki iç pazarda da bir network'e ihtiyaç olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii ya Türkiye seksen milyonluk bir ülke.
Nasıl bir karmaşa var orada? Biraz zihnimizi açar mısınız? Evet. Ciddi bir tüketim var içeride.
Büyük bir pazar. Tabii tabii. Yani iç bir piyasayı da göz ardı etmemek lazım. Hı hı hı. Şimdi bunun yanında da Türkiye önemli bir coğrafyada. Ticarette hakikaten şanslıyız.
Evet.
Hı hı. Çevremizdeki ülkelerle iyi ilişkiler kurulur. İyi bir pazarlama sistemi kurulursa KOBİ'ler işini geliştirerek ihracata yöneltirsek kendini geliştirir ve büyütür. Tabii burada birçok sorunlar var. Bunları çalışmaları yaparken hı. biz üyelerimizle anket çalışması yapıyoruz. Birebir sorunlarını dile getiriyorlar. Hı hı. Bunları dinliyoruz.
Yakın zamanda mı yaptınız anket?
Tabii tabii bunu yakın zamanda yaptık. Burada neye ihtiyacı var? Biz diyoruz ki KOBİ'ler Türkiye'nin sanayisinin yüzde seksenine yakını KOBİ. Büyük bir bölümü. Hı hı. Bir KOBİ fon kurularak bu KOBİ'lerin e, fonlanarak, hı hı.
Fonlanması sağlanabilir.
finansını fonlanarak, öncülük yaparak devletimizin gerçekten bu KOBİ'leri büyüte, büyüyerek, işini geliştirerek ülke ekonomisine katkı sağlaması.
Hı hı.
Bizim üretmemiz gerekiyor.
Peki KOBİ Fon şu anda ne durumda e, proje?
Milli değineceğim ona, milli ve yerli üretmemiz gerekiyor. Bakın İHA'lar, SİHA'lar İkitelli'de üretildi.
Evet.
Milli gururumuz. Biz savunma sanayinde, hava savunmasında hı hı. füzeleri üretecek bir ülke olmamız lazım. Kendi kullandığımız araçları ülkemizde üretilmesi gerekiyor.
S dört yüzleri mesela.
Makinaların tabii tabii hava, hava savunma sistemlerini yerli olması arzumuz budur. Biz milli ve yerli üretimi her zaman üyelerimizi teşvik ediyoruz.
Evet.
İOSİD olarak çalışmamızın mücadelemiz de ya biz ithalat değil ihracat.
Tamamen bu yön.
Hı hı. Yani biz ithalattan fazla ihracat yapmalıyız. Hı. Tükettiğimizde fazla üretim yapmalıyız. Harcadığımızda fazla kazanmalıyız.
Bu zaten mottosu başkanım yani.
Bu ülkenin kalkınması ülkenin kalkınması sanayiyle olur Hasan Bey.
Ticaretinin de mottosu. Evet.
Ülkemiz bir nokta sekiz büyüme kaydetti.
Evet.
Bu sanayiyle oldu.
Doğru.
Bakın sanayiyle oldu.
Majör, pas, majör tarafı sanayi.
Tabii tabii. KOBİ'lerin çalışı, KOBİ'ler bunu başardı.
Hı hı.
Ne gerekiyor? KOBİ fon kurularak KOBİ'lere finans destek, üretim alanları desteği, ihracat desteği, yurt dışında pazar bulmada öncülük, üretici ürünlerin dünya standartlarında rekabet edebilir ve aynı zamanda teknolojik ürünler üreterek fasonda çıkıp, fasonda çıkıp artık Türkiye kendi markalarıyla dünyanın söz sahibi olmasını bunu hedefliyoruz.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı hı. Hı hı. Katma değeri yüksek. Katma değeri.
Hı hı. Biz bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Tabii anket deyince ankette çıkan sonuçlar nedir?
Mesela beklemediğiniz talepler geldi mi beklemediğiniz?
Üyelerimizin ne sorunları var? Bunun bir e, en önemli birinci sorun üretim alanları sorunu.
Bunu zaten geçen programda da konuşmuştuk.
Biz bunu İOSİD olarak her zaman dile getiriyoruz. Her zaman diyoruz ki iki telli kabuğuna sığmıyor. İki tellideki yerler e, üretim elverişli değil. Hı hı. Yeni bir sanayi alanları kurulması gerekiyor.
Evet, hep söylediniz bunu zaten.
Biz bununla ilgili proje hazırladık.
Hı hı.
beş yüz metrede beş bin metreye kadar ihtiyaç doğrultusunda bu projemize devletimizin kurumlarına ileterek bize yer temini yapılsın.
Evet.
Hatta yer temini yapılırken Hasan Bey, biz rantta çıkılsın. Buraya gerçek sanayici, gerçek üreticiye yer verilsin.
Evet.
Şimdi Türkiye'deki organize sanayi bölgelerini incelerseniz yüzde ellisi, yüzde altmışı boş. Ama iki tellideki e, KOBİ'lerimiz yer sıkıntısı çekiyor. Rant olarak almış, boş duruyor.
Evet, evet, evet.
Şimdi devlet diyoruz, e, burada tekrar tekrar diyorum, her zaman dile getirdiğimiz e, gibi devletimiz TOKİ kanalıyla üretim alanları oluşturarak gerçek üreticilere satamaz, kiraya veremez, devredemez.
Hı. Evet.
Ya ucuz fiyatları uzun vadeyle satar ya kiracı olarak. Böyle bir sistemle ülkenin ekonomisi kalkınır, KOBİ'ler büyür, kendini geliştirir, ülkenin ekonomisine büyük bir katkı sağlar.
Hı hı.
İstihdama, ihracata, üretime, milli ve yerli üretime.
Evet.
Bakın, milli üretim çok önemli, yerli üretim çok önemlidir.
Evet.
Biz bunu her zaman dile getiriyoruz.
Teşvik.
Ee, bu konuda devlet büyüklerimizde, devletimizin yöneticilerinde destek bekliyoruz. Bütün kurum ve kuruluşlarla, bakanlıklarla bunu ilettik, dosyalarımızı sunduk. Bizim amacımız iki tellinin sesini duyurmak. Bizim amacımız iki telliyi dünyaya tanıtmak, iki tellinin sorunlarını dile getirmek.
Hı hı.
Bu doğrultuda İOSİD çalışmalarına devam ediyor.
Ne güzel. Başkanım peki üretim alanı e, sıkıntımız var dediniz. Peki şu anda üretim alanı sıkıntısı olan firmalar mevcuttaki e, daha büyütecekler değil mi? O zaman devam ediyorlar ama üretim sıkıntı, alan sıkıntıları var.
Hasan Bey, iki telli organize sanayinin tamamı yedi milyon metrekare alan.
Hı hı.
Şu an bizim elimizde biz çalışma yapmadan üyelerimizle bu dile getirdiğimiz bu üretim alanları sıkıntısından dolayı üç milyon metrekare bir talep var elimizde.
Hmm. Kaç firmanın aşağı yukarı talebi bu?
Üyelerimiz üç yüz civarı, üç yüz üç yüz elli civarında.
Büyütecekler o zaman.
Evet, herkes yerini büyütmek istiyor.
Ekonomi büyütecek.
Herkesin sıkıntısı bu.
Evet.
İki telli de başka sıkıntılar da var.
Hı.
Yani öne çıkan anketlerde bize e, anket yaptığımız zaman, sorular sorduğumuz zaman bizim arkadaşlarımız öne çıkan bazı başlıklar var.
Nedir diğeri? Hı hı.
Bir numaralı iş yerlerinin yetersizliği.
Hı.
İkinci konu, iki telli personel sıkıntısı da var.
Personel mi? Hı hı.
Onu da söyleyelim. İkincisi, İkitelli organize sanayi bölgesi kooperatiflerde oluşup hem kooperatif var hem organize sanayi başkanlığı var. Temsilde adaletin olmadığı sürekli bizim önümüze çıkıyor.
İki, yani e, birkaç başlık çakışıyor demeye mi çalışıyorsun?
Tabii tabii yani bakın yer sorunu var, personel sorunu var.
Hı hı. Hı hı hı.
Yönetimden dolayı sanayicinin işini yürütememe sorunu var. İkitelli organize sanayi bölgesindeki sanayicinin yüzde yetmişe yakını kiracı, hiçbir söz hakkı yok, temsil hakkı yok.
Yüzde yetmiş ciddi bir rakam.
otuz sekiz tane kooperatif başkanında oluşan bir yönetim, her şey kooperatif başkanlarının uhdesinde, iki dudağın arasında.
Hı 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 hı. İki dudağın arası.
Şimdi bana buraya katılırken bir üyemizin dile getirmem için mesaj atmış. Ben diyor bir kooperatifte kiracı olarak yer kiraladım. Burayı bakın iyi dinleyin. Yer kiralarken bana dediler ki o kiraladığın yerin bir kat daha yapacaksın, çekme kat yapacaksın.
Evet.
Yönetim kuruluna gittim. Bana dediler ki bunu statiğe göre yapacaksın. Bana bir de elime proje verdiler.
Hı hı.
Bunu yaptım. Masrafı yaptım. O S B'ye gittim. O S B bana dedi ki ne? Ben sitende, kooperatifinde bize olur belgesi getireceksin. Onu da aldım gittim. Ne dediler biliyor musun? Senin yaptığın yapı kaçak, biz orayı yıkacağız. Ya şimdi kooperatif başkanlığı, kooperatif burada statik veriyor, proje veriyor, yaptırıyor. O S B diyor burası kaçak. Bu sanayici nasıl kendini geliştirecek?
O S B'nin dayandırdığı mevzuat ne peki kaçakla? Nedir gerekçeleri?
Yani işte bu, gelin burada KOBİ'lere bir zulüm ediliyor.
Rasyonel değil. Evet, maalesef. Maalesef.
Kooperatif başkanıyla ters düşmüşse işi zor. Allah yardımcısı olsun. Bir kere işinin yürümesi, işte e, su alacak, su bağlatacak, elektrik bağlatacak, ruhsat alacak.
Zor. Hepsi kooperatif başkanı ile ilerliyor.
Kooperatif başkanlığının onuruna bağlı.
Hı hı hı.
Bütün kooperatiflerde aynı sorun yok.
Hı hı hı.
Çok memnun olan, gerçek güzel yöneten çok değerli başkanlar var.
Evet.
Ama bir de şu var. İkitelli'de birçok kooperatifte aidatlar yüksek. Aidatları kiracı ödediği için
O rakamların altında eziliyor.
o rakamlar yüksek.
KOBİ'ler.
İki, kooperatif yönetimi otopark haline çevirmiş. Birçok kooperatifte otopark ücreti ödüyor.
Ücret ödüyor.
Yani adam sabahleyin geliyor, işine e, akşam evet vermiş, e, şimdi aidat ödüyor.
Hı hı hı. Taşeron firmaya verilmiş.
Kooperatife e, ondan sonra otopark ücreti ödüyor.
Otopark ücreti ödüyor. Evet.
İşini yürütemiyor. Her zaman burada sanayicilerde bize gelen ankette çıkan soru kooperatif başkanlarında ve O S B yönetimde memnun değiliz.
Memnun değiliz. Memnun değiliz. Hı.
Bunu açıklıkla söylüyorum, net.
Peki İOSİD olarak siz bu sorunları çözeceksiniz.
Biz de biz de bunu dile getiriyoruz. Yani bunu biz bunu üyeler söylüyor.
Dile getir.
Burada bunu sanayici söylüyor. Ben söylemiyorum.
Evet, evet.
Bu bize gelen bir ankette soru.
Siz de bunun için farkındalık oluşturuyorsunuz.
Biz de bunu dile getiriyoruz.
Dile getiriyorsunuz.
Temsilde adalet yok.
Evet.
Her konuştuğumuz üyemize ya bizim O S B'nin bütün bütçesini biz oluşturuyoruz.
Hı hı hı
O S B'nin kapısında içeri giremiyoruz.
Ne kadar adaletsiz.
Tabii burada bir şey daha dile getirmek istiyorum. Biz İOSİD olarak bir ihracat zirvesi yapmak istedik.
Hı hı. Hı hı.
beş yüz aşkın yurt dışında alıcıyı getirip burada üreticilerle buluşturup ihracata yönlendirmek için bir e, ihracat zirvesi çalışması yaptık.
Müthiş.
O S B Başkanlığımız var. O S B Başkanlığı'nın büyük bir salonu var.
Doğru.
Gittik O S B Başkanlığı'na, dedim ki Sayın Başkanım, biz böyle bir program yapmak istiyoruz. Dedi kardeş yer senin, buyurun yapın. Sonunda ne oldu biliyor musunuz? Bizim yangın merdivenimiz yok. Burası kaçak. Burada siz çok kalabalık bir grup getireceksiniz. Burada yapamazsınız.
Aman Allah'ım.
O S B Başkanlığındaki O S B e, konferans salonunu İkitelli'deki ihracatçıların ihracat zirvesine vermediler.
Verebilirlerdi aslında, değil mi?
Verebilir.
Kaçak vesaire gibi gerekçe.
Burada açıkça söylüyorum.
Peki.
Masko'nun başkanı, o Yiğit Başkan aradı beni, dedi ki başkan biz veriyoruz.
Biz veriyoruz.
Benim e, salonum sizin emrinizde. Hı. Siz bu ülkeye bir değer katıyorsunuz. Hı. İhracata yöneldiriyorsunuz. Biz memnuniyetle bütün masrafı da karşılarım, gelin yapın.
Orada mı olacak?
O başkana selam olsun burada.
Orada mı olacak bu arada? O bilgiyi de alalım.
Biz bunu yapamadık pandemi döneminden dolayı.
Ama sonrasında
Normale geçtiğimiz zaman Allah nasip ederse biz İkitelli'yi ihracata yönlendirmek için elimizde gelen var gücümüzle çalışacağız.
evet.
İkitelli'de daimi bir fuar alanına ihtiyaç olduğunu her zaman dile getiriyoruz.
Hı hı hı.
İkitelli'de çalışanların kreşe ihtiyaç olduğunu, her sitede bir kreş ihtiyaç olduğunu dile getiriyoruz.
Hı hı.
İşçilerin servis problemlerini dile getiriyoruz. Biz İOSİD olarak çalışmalarımızı yapıyoruz. Bunları hep dile getiriyoruz.
Evet.
İkitelli'de e, her sanayide hastanenin ve genel bir hastanenin, her sanayide de bir kliniğin olmasını, iş kazalarına yönelik, meslek hastalıklarından doğan sıkıntıları gidermek için e, sağlık sorunlarının da burada çözülmesini dile getiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Olması gereken zaten.
Olması sürekli dile getiriyoruz. Bunların olması gerekiyor. Yani hangi dünyada yaşıyoruz artık?
Doğru. Doğru.
Yani İkitelli'de daimi bir fuar alanı olursa Hasan Bey, hı hı.
Hı hı.
büyük bir fuar alanı, herkes, bütün üretici orada e, ürününü sergilerse, hı hı. yurt dışında gelen bir alıcı o fuar alanında bütün aradığı, aracısız aradığı ürünleri bulup ticaret gelir.
Hı hı. Evet. Yapsın.
Ben şunu söylüyorum son olarak, İkitelli değişime ve dönüşüme artı girmeli.
Tabii. Girmeli.
Devletimiz İkitelli'nin sesini duymalı. İkitelli'ye devlet elini, el atmalı.
El atmalı, ulaşmalı. Peki.
Bakın benim son cümlem budur. İkitelli'ye bu kadar bu potansiyeli gerçekten sahip çıkıp ülke ekonomimize kazandırmamız gerekiyor.
Peki. Ne güzel konuştunuz. Başkanım, vallahi her e, sanayici S T K'sına Allah sizin gibi başkan nasip etsin. Gerçekten çok aksiyonersiniz. E, başarılar.
Teşekkür ederim Hasan Bey. Bizim e, ekibimiz dinamik, genç, vatansever, ideal olan insanlar.
Genç ve dinamik.
Genç girişimcilerde oluşan bir e, S T K'yız.
Hı hı.
Gerçekten İOSİD artık İOSİD ailesi her geçen gün büyüyor.
Hı hı hı.
Ülkemize, bölgemize, üyelerimize elimizde geldiği kadar destek olmaya, onların sesi olmaya, onlara öncü olmaya, onlara yol göstermeye gayret ediyoruz.
Hı hı. Destek oluyor. Müthiş. Gayret.
Var gücümüzle çalışıyoruz.
Ne güzel. Başkanım çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.
Evet.
E, tüm İkitelli'deki sanayicilerimize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
E, herkese sağlıklı e, bir e, gün diliyorum.
Bir. Haziran ayı. Evet.
İnşallah şu pandemi dönemi biter, normal bir hayata döneriz.
İnşallah.
Her şey ülkemiz için hayırlısı olsun, gönlümüzce olsun.
Gönlümüzce olur. Peki başkanım. E, efendim kapatmamız gerekiyor. Süremizi açtık. E, bizden bugün bu kadar. Yarın yine bu ekranda olacağız. Mutlu akşamlar.